Arkadaşlar, bugün on bir Temmuz iki bin yirmi beş. Gündüz hava sıcaklığı otuz beş derecelerde falan yükseldi. Şu anda akşam üzeri oldu. Hava sıcaklığı otuz derecenin altına falan geriledi tekrar. Kovanlar havalandırması düşük olanlar ve arı sayısı yüksek olanlar kovanların önlerine yığma yapıyorlar. Bu yığmalar, görmüş olduğunuz gibi bu birikintiler havanın sıcaklığından arkadaşlar. Akşam üzeri olmasına rağmen yine de havalar sıcak. Sıcak olduğu için bu şekilde arılar kovanların önüne yığılıyor. Salkım oluşturuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada küçük bir de salkım oluşturmuş. Bu yığılmalar, bu kovanların önündeki salkımlar sıcaklıktan. Hoşça kalın arkadaşlar.